Herkese selam yeniden. <laughs> Bu oyunu silemedik yani. Aslında
Kukla gibi elimdesin.
ben şeydeyken silecektim bunu cidden. Ama sonra Feni'ye kostüm geldi. Hem de bedavaydı. Dedim yani bunu pek kaçırmak istemiyorum. <gasps> Eyvah ya. Tamam. Ondan sonra ay aklım çıktı. Bu çocuğu başka biri zannettim.
Bizi kimse
<laughs> Neyse. Daha sonrasında Lolita'ya kostüm geldi. Şimdi de ay neydi? Promosyon elmaslar geldi şimdi de. Artık gerçekten promosyon elmaslarından sonra silmek istiyorum. Lütfen yeni bir etkinlik gelmesin. <laughs> Artık yeter.
Kadya Vadisi çok yakında bizim olacak.
Farklı bir oyun oynayacağım. Yani öyle düşünüyorum açıkçası. İnşallah yapabiliriz. Hallederiz diye düşünüyorum. Ama sen de tamam da yani. Surprise. Yeah.
Herkes kendiyle yüzleşmeli.
Hadi al. Ah be. Özür dilerim. Aa, şimdi gelse çocuk bize kızsa. Ne diyeceğim ben? <laughs> Manam yok. Geri çık. Yapabilir misin? Joy yapabilir misin?
Geçmişe değil, geleceğe odaklan.
Joy. <laughs> Kanka çık. Kaç, kurtar kendini. Bak buradaki bildirimlerin çoğu Honor of the Kings'ten geliyor. Çok eminim. Bir kere oynamıştım. Unutmadım da halen. Geri çıkabilir miyiz? Aa, ben, tamam neyse tamam. Süper tanklayış. Olaysın aşkım. Ay ay. Bakalım. Bensiz buralar nasıldı?
Acaba? Bu arada bir önceki videom, yani resimlerimi gösterdiğim en çok izlenen olmuş. Yani ben 2 günde yani gerçekten 70 falan oldu. Hiç düşünmüyordum. Ama <laughs> bir yandan da çok mutlu oldum. Çünkü biliyorsunuz ki sanata halen şey olmamışız. Nasıl denir o?
Henüz gücümü görmediniz.
Sanata halen ilgimiz var. Bu çok güzel bir şey.
Yalnızlıktan değil, boşluktan korkarım.
Erken attık ikinci yeteneği. Joy aslında Joy'a mid gelmişti. Ama o da oynamak istemedi sanırım.
Bir şeye değmese de canını alır.
Biraz farklı bir şeyler oynamak istiyor. Ama ismi çok güzel yani Mid Müsteşar. <laughs> Yaratıcı. Dur geliyoruz. Eyvah. Özür dilerim. Hey, ay bir dur. Manam çok yok ama. Umarım hayatınızda güzel şeyler oluyordur. Benimkini sorarsanız eğer iyi ilerliyoruz diyelim.
Yalnızlıktan değil, boşluktan korkarım.
İyi olsun. Yok ben hiç ulti atmayayım en iyisi şuradan. Dur geliyorum. Geliyorum. Uf, bırakın ya arkadaşımı. Defol. <gasps> Bu şey turtle alıyor olabilirler mi? Alamıyorlarmış.
Kukla gibi eğiliriz.
Saldır saldır, sorun yok. Sorun yok. Ya. Oha. <gasps> Biz altında geride miyiz?
Uzak Doğu savaşçıları.
Çünkü kulemiz gitmiş.
Artık sonunuz geldi.
Allah. Helal ama o da gitti sanırım. Hayır hayır, ne yapıyorsun? Hah. Bir dakika.
Ait olduğumuz yere.
Kanka orayı açsan çok güzel olur. Ay oy. Bir MIT müsteşarından bunları pek beklemezdim. Yani kile oynuyormuşuz gibi gözüküyor yani şu an.
Kadya Vadisi çok yakında bizim olacak.
Yani biz <laughs> aslında onlar neden çarpılmadı daha?
Hua!
Düşman kayıp arkadaşlar. Ya ne yapıyorsun? Arkadaşlar koordine olmamız lazım yoksa bu el GG. Yani başka neler söylesem. Part time bir iş arıyorum şu an. İnşallah bulurum. Hem oyun yapıp hem de böyle en azından harçlığım falan çıksa yeter.
Herkes kendiyle yüzleşmeli.
Valla işte bir ucunu bırakınca sonra hemen çorap söküğü gibi geliyor yani. Arkadaşlar gelin artık.
Henüz gücümü görmediniz.
Ay. Oradaki şeyleri minyonlara atacağım diye kendim şey yaptım, neyse.
Bizi kimse durduramaz.
Yani çok kritik bir yer. Buradalar bir de. Bu ne işe yarıyor? Bakayım bir.
Uzak Doğu savaşçıları.
Aynı aslında bir şey yokmuş ki.
Artık sonunuz geldi.
Niye kırmızı olmuş? Ya gitme ya. Neyse. Biraz sıkıntı olacak gibi sanki.
Bizi kimse durduramaz.
Lord önemli arkadaşlar. Mina Ninja. Şu an senin bizi tanklaman lazım dostum. Aslında 9 Lord'uymuş ama kızlar
Henüz gücümü görmediniz.
böyle takip edilirsem olmaz. Ama toplam falan da atmadım ama yine de ne bileyim, Saber orada tek başınaydı. Kızlar kaçın oradan. Vallahi aklımızı alacaklar şimdi. Fiskesi gitti sanırım ama. Buna da neden fiske deniliyor anlamadım. Flash yani, flash.
Geçmişe değil.
Şu an eminim yani. Joy şunu söylüyor. Ne ara gittiniz? Aa, kız canı yükselmiş. Ha, Beyza gelmiş çünkü, neyse.
Kukla gibi elimdesin.
Bunu mu alayım? Esmeralda için şunu alalım bir. Arkadaşlar geri çıkalım ne olur. Aa, kız dur. Ya yanlış yerde geri çıktım ya. Oo. Kızlar yapabilir miyiz? Ben yapabiliriz.
Gücümü görmediniz.
Helal. Joy da oradan, inanamıyorum şu an. Şu an gerçekten bir nasıl söylenir? Bu bir mucize olmalı. Başka yok, bunun başka bir açıklaması yok yani. Çok ileri atmışım onu da ya. Ne lordu? Dur bakayım. İyi, güzel. Şimdi oradan hiç kule açmadık. Bizim mavimizi şey yapmaya çalışıyorlar.
Değmese de
Defolun. Kışt kışt. Kızlar. İmdat. <laughs> İnanmıyorum. Oh my god, tomtis çorbası.
Bu el MVP alır mıyız acaba? Aa, dur oradan şey olacak. Aa, bu altını geçmiş. Tam o kameranın orada neydi onun adı? Kayıt şeyi var, o yüzden tam şey yapamıyorum. Tabii kardeşim kesin öyledir. Allah. Burada kapımız var. Aa, bitmiş, o da bitmiş. İnanamıyorum. 13 dakika. Umarım bu Lorita'nın kostümünü hemen alırım. Farklı farklı oyunlar deneriz. Bir de benim bir tane yan hesap var. Onu da satmayı düşünüyorum ama nereden satacağım onu bilmiyorum. <laughs> Bilen varsa eğer yazabilirse bir şeyler çok memnun olurum. Neden tıklamıyorum? Heh. Evet. Aa, MVP olmamışız. Olsun. O daha çok kasılmış bizden. Maçımız bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Başka ne söyleyeyim? Her zamanki gibi tabii ki sağlığınıza dikkat edin. Hiçbir şey sizden değerli değil. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.